Selam. Bugün dişlerimizi beyazlatacağız. Ee, öyle fotoğrafta göründüğü gibi bakacaksınız. Diyeceksiniz aa dişi bembeyaz falan filan. Bir günde dişiniz beyaz olmaz öncelikle. Bunu aklınıza sokun. Tamam mı? Öyle abuk subuk videolar izleyip ay bu benim dişimi beyazlatır falan demeyin. Beyazlatmaz. Hemen beyazlatmaz yani. Bir ay, bir hafta kullanacaksın ki beyazlasın. Hemen karbonatı diş fırçamı batırıyorum. Olay bu. Olay bundan ibaret. Başka hiçbir şey dişinizi beyazlatmaz. Limon biraz sıkabilirsiniz ama dişlerinizin araları açılır. Sakın onu denemeyin. Bakın öyle bir sürü video var burada. Sakın denemeyin. Hepsi yalan, düzenbazlık. Batırdım. Çok batırmayın, dişleriniz tahriş olur. Fırçalayacağım şimdi. Bunu da biliyorsunuzdur zaten. Balık kokuyor burada. Iy. Ağzımı yıkayıp geleceğim, tamam mı? Ağzımın içi şu an balık kokuyor. Çok kötü yani. Her neyse. Dişim böyle. Bunu düzenli fırçalayın. Zaten dişleriniz beyazlıyor. Bu videoyu çekme amacım da şu ki e, bunu bir, bir ay ya da bir hafta deneyin. Eğer iki üç gün deneyin. Bakın dişlerinize kötü geliyorsa sakın yapmayın. Çünkü diş yaralarını açabiliyor. Böyle bir şey de var. Her neyse. Herkese inanmayın, olur mu? Lütfen. Günün sözü. Alma mazlumun ahını. Çıkar aheste aheste.